Yeni nesil oyun konsolları dört K çözünürlükte yüz yirmi kare oyun oynatabiliyor ancak elinizin altında bu görüntüyü sağlayacak bir televizyon ya da bir monitör olmadıkça pek tabii ki tam performans alamıyorsunuz. Gerek oyun konsollarının gerek bu tip görüntü sağlayan ekranların fiyatları da malum. E, o nedenle ülkemizde e, herkesin erişebileceği cihazların olduğunu söylemek pek doğru olmayacak ne yazık ki. Oyun konsollarının fiyatları biliniyor. E, oldukça yüksek. Bu ürünün de fiyatı pek ucuz sayılmaz doğrusu. Şu an baktığımızda bu monitörü piyasada on altı bin altı yüz seksen iki T L fiyatta bulabiliyorsunuz ancak satın alacakların fazlasıyla memnun kalacaklarını baştan söyleyebilirim. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, yeni nesil oyun konsolları düşünülerek geliştirilen Philips iki yüz yetmiş dokuz M bir R V modeli PlayStation beş ve Xbox Series X ile kullanıldığında dört K çözünürlükte yüz yirmi hertz görüntü sağlayabiliyor. Bunu H D M I iki nokta bir bağlantı noktasından sağlayabilen monitör DisplayPort bir nokta dört bağlantı noktasıyla da P C kullanıcılarını mutlu edecek yapıda. Çünkü monitörde kullanılan panel yüz kırk dört hertz hızında hem A M D FreeSync hem Nvidia G-Sync uyumlu durumda. Böylece kullanım alanı fazlasıyla, gerçekten fazlasıyla geniş. Özellikle farklı platformlarda kullanmak isteyen oyun severlere özgü bir modül olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Üstelik arkasını çevrilen Ambiglow aydınlatmalar da bunu had safhada destekliyor monitörde. Bu ışıklandırmalar hem görsellik anlamında katkı sağlıyor hem de oyun keyfini katlıyor. Film izlerken de pek tabii ki. Ee, arka tarafında, üst tarafta ve alt tarafta ve ya-, iki yanda toplam dört yönde yer alan ışıklandırmalar sayesinde karanlık ortamlarda gerçekten de büyük keyif alıyorsunuz ekranın karşısındayken. Sadece oyun odaklı değil elbette, çünkü karşımızdaki panel dört K çözünürlüğü destekliyor ve söylediğim gibi yüz kırk dört hertz hızında görüntü üretebiliyor. Böylece oyunun yanı sıra profesyonel kullanımlar için de ideal durumda. yirmi yedi inç büyüklüğündeki monitörün ergonomik özellikleri de var. Onlardan da bahsedeyim. yüz otuz milimetreye kadar ekranı aşağı yukarı kaldırabiliyorsunuz. Standta ekranı, e, otuz beş derece sağa ve sola döndürebiliyorsunuz. yirmi derece kadar geriye, beş derece kadar da öne eğebiliyorsunuz, yatırabiliyorsunuz. Böylece karşısında uzun kullanımlar için gayet ideal yapıda bir monitör olmuş. Monitör tasarımıyla Red Dot ödülü de almış. Ee, ergonomik özellikleri de değil sadece malzeme kalitesi ve onun sunum şekli de gerçekten başarılı. Görselliğiyle olduğu kadar malzeme kalitesiyle de bunu size dokunduğunuzda da hissettiriyor. Ee, paneli zarif görünürken standı da bunu destekleyecek ölçüde sağlam bir metal malzemeden oluşuyor. Hem masa üzerinde sağlam duruyor hem de görünüş anlamında baktığımızda televizyon benzeri bir görüntü sunuyor bizlere. Şimdi ekranın özelliklerine geldiğimizde ise, e, kullanılan panelin nano I P S olduğunu söyleyerek başlayabilirim. Ekranın parlaklık seviyesi dört yüz elli kandela. Oldukça parlak bir ekran. Bine bir tipik kontrast oranında sağlandığı ekranda Display H D R altı yüz sertifikası mevcut.
D C I P üç renk gamutunun yüzde doksan sekizini, S R G B renk gamutunun yüzde yüz otuz üçünü ve N T S C'nin ise yüzde yüz on ikisini kapsayan ekran e, yine renk desteğiyle de bir nokta sıfır yedi milyar düzeyinde, bir milyarın üzerinde bir renk desteği var. Şimdi baktığımızda burada sadece yani oyun odaklı olarak söyledik, işte Xbox serisi için üretilmiş PlayStation beş destekli bir e, yine aynı zamanda çıkışları var. P C tarafında, oyun tarafında çok büyük bir desteği var monitörün. Fakat diğer taraftan işin iç tarafı da var. Yani orada da hem ergonomik özelliklerin hem de yüksek çözünürlük ve renk kalitesinden yine dedim ki S R G B ve diğer renk gamutlarının hepsinin kapsanmasıyla beraber e, Photoshop ve işte video düzenleme, e, fotoğraf işleriyle uğraşanlar için de gayet başarılı, keyifli kullanacakları bir monitör olmuş diyebilirim. dört K çözünürlüğünde olması yirmi yedi inçlik bir panel için büyük avantaj getiriyor zaten. O ayrı bir şey. Yüksek çözünürlükle beraber son derece keskin görüntüler üretebiliyor ekran. Bunu ekranın piksel yoğunluğuna borçlu durumda olduğunu söylemek lazım. Böylece oyun kısmını bir kenara koyun. Dediğim gibi yirmi yedi inç ekranda dört K çözünürlükte, e, ofis işleri için de büyük avantaj sağlıyor bu ekran. Oyun kısmına geri dönecek olursak ekranın yüz kırk dört hertz destekli olması, oyun konsolu tarafından ise dört K çözünürlükte yüz yirmi hertz destek sağlaması gerçekten müthiş bir sonuca imza atıyor. bir milisaniye tepki süresi, ekranın renk paletinin genişliği, e, panelin parlaklığı ve H D R desteğinin yer alması gerçekten keyif veren özellikler olmuş. Test ettiğim, e, sırada bolca PlayStation beş üzerinden Borderlands üç oynadım ve bu tip triple A oyunlar için bu monitörün mükemmel bir seçim olacağını altını çizebilirim. E, oyunun renkli dünyasından, e, monitörle geçirdiğim süre içinde büyük keyif aldım. Bu arada monitörün hoparlörleri de hiç beklemediğim kadar iyi çıktı diyebilirim. E, ses dengesi fazlasıyla iyi ve hatta bas seslerde de, e, tatmin edici sonuç üretiyor. Oyun oynamak kadar film izlemekten de bu monitörde, e, büyük keyif alacaksınız. Ses sisteminiz yoksa, harici bir ses sisteminiz yoksa üzerindeki monitör, e, hoparlörler gayet yeterli. Ve bu arada hoparlörlerin D T S Sound desteğine sahip olması da güzel olmuş. O da güzel bir başka detay. Sonuç olarak değerlendirecek olursak Philips iki yüz yetmiş dokuz M bir R V modeli şimdiye kadar H D M I iki nokta bir uyumlu monitörler arasında incelediğim en başarılı, başarılı ekranlardan biri olduğunu söyleyebilirim. yirmi yedi inçte dört K çözünürlük ile gerçekten güzel bir görselle imza atan, bunu diğer özellikleriyle ve kuşkusuz oyun, e, konsollarıyla dört K'da yüz yirmi kare desteğiyle pekiştiren ve yanına bir de arkada göreceğimiz Ambiglow aydınlatmaları ile ergonomik özellikleri de ilave eden monitörün bu tür bir model arayanlar tarafından kesinlikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. üç adet H D M I iki nokta bir portu sunması, DisplayPort bir nokta dört ile P C'yi ele alması ve geniş U S B seçenekleri de dört tane arkada U S B desteği şeyi var, portu var. Bunlarla beraber de bağlantı zenginliği sağlaması elinizi kuvvetlendiriyor. Tekrar edeyim, ses performansı oldukça başarılı. Yani şu karede tek söyleyebileceğim şey benim eksi olarak fiyat. Her şey, her güzel şey gibi monitörde maalesef pahalı bir seçenek. Başta da söylediğim gibi fiyatı on altı bin T L dolaylarında.
Evet, çok konuştuk. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yine sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.